Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Bugün yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün arkadaşlar GTA 5 videosu çekeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın. Sizleri sevdiğimi asla unutmayın arkadaşlar. GTA 5 videosuna merhaba diyoruz ve videomuza başlıyoruz arkadaşlar. İnşallah kamera güzel gözüküyordur arkadaşlar. Çünkü şu anda ben küçük sandalyeye arkasına PlayStation koyup kamerayı oraya koydum. Çünkü benim bilgisayarım yok yani. O yüzden böyle yapmak zorunda kalıyorum arkadaşlar. Ama yine de güzel oluyor arkadaşlar. Öbür GTA 5 videosunu da beğenmişsinizdir inşallah. Arkadaşlar bu arada sizlere bir haberim var. Kuşadası'na gitmemize az kaldı arkadaşlar. Ve 30 Mayıs'ta da arkadaşlar balo var bizim baloya. Baloda da çok güzel videolar gelecek arkadaşlar. Düğün salonunda oynayacağız. Şişerler falan filan filan. Bütün oyun havalarını açtıracağız arkadaşlar. Açıldı mı? Yok, açılmamış. Güzel güzel videolar gelecek arkadaşlar daha. Arkadaşlar hani ben şey yapmıştım ya. Hani diyordum ya her videoda ne tür videolar istiyorsunuz yorumlara yazın diye. Aslında orada yorumlar kapalıymış. Bir baktım kapalı arkadaşlar. Ondan sonra açtım arkadaşlar. Şimdi yazabilirsiniz arkadaşlar yorumlara ne tür video çekmemi istiyorsanız. Arkadaşlar onu yazın arkadaşlar aşağıya. Cidden bulamıyorum arkadaşlar. Ve daha zıhtı bebek çekeceğiz arkadaşlar. Zıhtı bebek yani Bobby bebek, Roblox'ta oynayacağız. Hızlı sahneleri oynayacağız. Roblox'ta korku oyunları oynayacağız arkadaşlar. Öbür kanalda arkadaşlar bu arada açıldı. Sirac Başer 2 kanalı arkadaşlar. Sirac Başer 2 kanalı açıldı arkadaşlar. Onu da like atmayı unutmayın. Ne oluyor lan? Neyse arkadaşlar ben arkaya geçiyorum. İkinci kanala da abone olmayı unutmayın. Evet gidelim arkadaşlar. Bu şey değil mi Michael? Evet bu Michael. Şimdi arkadaşlar Michael'la bir gidelim. Nereye gidelim? Burası bizim çalıştığımız yerde. Bir saniye. Şöyle biraz daha yaklaştırayım kamerayı. Heh, böyle iyi. Tamam. Golf falan var arkadaşlar. Kaç lirası var Michael'ın? 213 mü? Bir berber dükkanına gidelim o zaman. Evet.
Hemen koşalım. Arkadaşlar ikinci kanalın adı Sirac Başer. Bak. Sirac Başer 95 66 pardon. Neyi ben her şeyi karıştırıyorum bugün arkadaşlar. Sirac Başer 66. İkinci kanalın orada çocuk videoları gelecek arkadaşlar. Beraber dükkanı burası. Silah indir. Burada büyükler için arkadaşlar burası.
Please, have a seat.
Evet, saç tıraş olacağım.
Because you are perfect.
Bu bizim berber usta. Evet. Saçımızı nasıl yapalım? Sakal da olabilir bak. Sakallar desek. Yok ya. Saç. Şöyle arkadan nasıl duruyor şu? Yok. 350 zaten, 200. Ben sakal yapacağım arkadaşlar ya. Bu yapsın.
You are such a pleasure to work for.
Yap 80 liraya yap.
I could do this all day.
Bana yaptın hocam. Saçını da yap sen. Saç. En ucuzu bu mu? Oha, ya bu çirkin oldu. Neyse.
Bye-bye, beautiful.
Sağ ol usta. Ne kadar borcumuz? 80 lira. Tamamdır. Evet. Arkadaşlar bu arada 1 Haziran'da şarkımız yayında arkadaşlar. Oy, bayağı güzel ön kaldırdık. Bugün arkadaşlar nereye gideceğiz? Burada arkadaşlar bir gizli bölge varmış. Şurada bakın. Evet, onun bir tane yorumlarda gördüm. Hemen şuraya koyarım editte. Burada bakın. Hemen fotoğrafını da var. Tam bunun içindeymiş arkadaşlar. Hemen gidelim bakalım. Buradan gidelim. Evet, oraya gidelim bakalım ne varmış orada. Orada gizli bir bölge vardı bir de. Oo hocam. Orada bir gizli bölge varmış. Bakalım neymiş. Ya çekil bir ya. Ops. Arkadaşlar bundan sonra para kazanmaya çalışacağız arkadaşlar. Of, Zentorno alırsın. İn. Hayır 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 hayır, gitme gitme git. Gitme. Üşüyorum sana bilme.
Gitme. Kapat önünü. Kapat dur. Hocam bir şey söyleyeceğim de. Bir şey göstereceğim sana. İn lan aşağı. Polis sakın geleyim falan diyor. Kapat şu şarkıyı. Arkadaşlar ben bununla dolaşırım. Şurası bizim özel bölgemiz olsun arkadaşlar, gideriz. Gideriz. Özel noktası tamam. Tamamdır, şurayı kapat. Lan buraya ne gidiyoruz oğlum? Heh. Uf. Üf. Yapma be. Ben bunu arkadaş... Ne yapıyorsun lan? Sana hareketi kime yapıyorsun oğlum? Ananı bomba fırlattı, kaç. Lan fırlatmadım. Aa! Hayır kaç kaç, bomba fırlattılar. Tamam arkadaşlar. Aa, kaçın bomba. Uy, sıyırdı. Merhaba. Üf. Arkadaşlar bu arada ben PlayStation'dan oynuyorum şu anda. İnanmıyorsanız da şöyle göstereyim. Şöyle. Bas bas. Arkadaşlar ben buna bir şeye çıkmam lazım ya. Otobana. Bunu denemek istiyorum. Baksana hiç her yere çarpıyor.
Gotta go on one of our trips soon, okay?
Üf be. Yapma be. Hayır hayır ya. Hayır ya. Hayır ya. Hayır ya. Düz yola çıkacağım aga ben. Çık ya şu düz yola. Oha. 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 Dur. İn aşağı. İnmezsen döverim. İn lan aşağı.
I'm gonna be using your
Aa, aynısı orada var. Koş abi. Aynısı. Bir tane orada. Bu ne lan? Acayip iyi. Yeşil. Bak ab. Ne yapıyoruz ya? Şu aradan geçelim. Üf. Aa düz yol. Aa düz yol otoban. Ben cidden bir deliyim ya. Buradan nasıl geçeceğim? Şuradan geçer miyiz? Geçemeyiz. Dur. O zaman şuradan. Ha şurada yol var. Lan oha bir bastım ya. Sadece bir gaza bastım ya. O zaman git geriye. Geri, geri de çok yavaş gidiyor. Ben aşağı basarak gideceğim.
Hazır mısınız? O zaman 3 tekerleri ısıt. 3 2 1 bir de ısıt, bas. Çık. Çık önümden. Önümden çık. Burada kocaman Zentorno var lan, çık. Of ya, çık. Dur lan, in lan aşağı. Kaç. At, bas. Polisler peşimizde o değil de. Polisler mi peşimizde? O zaman bas. Oradalar, bas. Şu an dön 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 acil. Açıl olur açıl. Açıl olur açıl. Açıl. Açıl olur aç.
He deserved everything he got and more.
Git olur git al. Bak bu da şey yapıyorlar da.
You know about me. What happened to my mom's?
Uy, gittiler vallaha. Gittiler vallahi billahi gittiler. Çarpıyordum. Aa! Tamam. Bomba fırlatıyor. Üf, yakıyorsun muhatabe. Ben bunu yolda giderken yapacağım. Nasıl hızlı çıkartıyorum be arabayı. Tabii koskoca GTA 5. Merhaba abicim, merhaba. Hayır.
This is your
Kornasının aynısını çaldım.
Ana.
You should get some help with that personality of yours.
İn lan aşağı. İn lan aşağı. İn oğlum aşağı. İn lan. İn lan. İn lan aşağı. İn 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 in. Sen. Lan. Sen kimin arabasına çarpıyorsun lan? Hayırdır? İn lan. Bu ne oğlum ya? İşte şu silahı AK'yi al. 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 Şu arabayı al kaç. Arabayı al kaç. Üf. Standa bak. Anam araba öldü. Sevmeyi biz beceremedik aşkım. Yapma be. Ne? O neydi lan? O neydi arkadaşlar? Gördünüz mü? Üf. Orada kaç dakika olmuş? Bakayım hemen kamera. Oo, tam 14 dakika. Neyse 20'ye kadar süremiz var arkadaşlar. Koş. Ben ne yapacağım? Susturucuyla susturucu. Kimse ruhu duymaz ki. Kimse ruhu duymaz. İn lan aşağı. Dur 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 dur. Şu taksici. Oğlum susturucu değil mi lan bu? <coughs> Adamları susturuyorum ben işte. Ya kötü bir şey mi yapıyorum? Adam koş lan koş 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 koş. Şurada şey vardı, merdiven vardı. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Hey, gelme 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 gelme. Koş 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 koş. Koş Michael koş. Michael koş. Michael çık Michael Michael Michael. Michael kör Michael kör. Koy Michael. Lan çık lan. Hadi Michael hadi Michael. Çık hadi hızlı.
Yapma yapma. Koş. Koş Michael koş. Koş Michael. Atla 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 atla. Hemen hemen. Atla. Atla Michael. Hadi. Michael hadi hadi hadi. Aha helikopter var. Koş. Koş. Al. Al şunu helikopteri al. Tamam arkadaşlar. İyiyiz. O bir tane daha varmış. Biraz ısınsın motor. Şuna haritaya bakın arkadaşlar. Karınca gibiler. Aa gördü vallahi gördü beni. Nasıl gördü lan? Nasıl gördü? Hayır hayır hayır. Hayır. Bak oğlum. Vururum lan sizi. O şey nerede? Orada. Arkada. Koş. Bas. Bas. Hadi hadi arkadaşlar hemen basmalıyız. Heh, şunun üstüne. Yavaş. Yavaşla. İn aşağı. İn aşağı. Yukarı çık yukarı. Lan bank bank lan lan. Ha, tamam zaten polisler gitmiş de ben şunun üstüne çıkmak istiyorum. Hayır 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 hayır. Çık aga çık. Lan çık. Arkadaşlar bir tane kardeşimiz demişti ki. Şunun üstüne atlayacağım bari dur. Heh, in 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 in. Helikopter çık. Helikopter çık çık çık. Bari şunun üstünde durmam lazım. Şunun üstüne yapayım bari koş. İn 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 aşağı in aşağı. Aşağı in. Tamam tamam sakin sakin. İniyoruz aşağı tamam sakin. Ya. Bas lan kalk lan. Kalk. Hadi şu İyanın üstünde. Üf, hadi bas. İn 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 in. Kaldır. İn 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 in. Hayır. Kalk. İndir aşağı indir tamam. Sakin. Tamam. Güzel. Güzel. Dur. Dur. Yavaşla biraz. Sakinleş. Biraz sakinleşsin arkadaşlar gideriz. Ne oldu ki lan motora? Motoru patlat.
Biraz dinlensin. Hadi lan dinlen biraz da gidelim hadi. Hadi gidiyoruz. Gidiyoruz hadi. Bin. <gasps> Yapma. Yapma. Tam şunun üstüne in. Yapma. Motoru sakın patlatma, öldürürüm seni. Aman yavaş. İn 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 in. Tam in tam in tam in. Tam in. Allah'ım. Çık çık şunun üstüne çık. Çık hadi çık çık. Çık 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 yavaş yavaş. İn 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 atla atla atla. Dur. 3 2 1. Ah. Arkadaşlar öldük. Neyse. Bir daha yaparız çünkü hastanede de olacağız. Renklensin gecelerimiz. Sen biz sevmeyi beceremedik aşkım. Şerefine içelim. Dudon, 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 dudon. Arkadaşlar PlayStation'da ayağım var. Kaç dakika olmuş? Oo, tam 20 dakika. O zaman arkadaşlar hemen şunu yapıp arkadaşlar videoyu kapatacağım. O polis. Polis sana yardım etmek isterdim ama araba çalınca sen de beni sın da. Burada merdiven vardı. Hayır. Ama şimdi ben seni öldürmedim mi? Al susturucuyu. Al.
Holy shit, you make me wanna puke.
Öl lan. Öl lan. Lan tekerlekler lan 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 lan. Lan sakin ol lan, yavaş lan. Lan dur lan, tekerleklerini alayım dur. Sen de alayım mı? Sen kimin üstüne geliyorsun lan? Hayırdır oğlum? Susturdum oğlum sadece seni lan.
Şimdi ben bunlara var ya. Gel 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 gel. Hızlı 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 dök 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 dök. Bayağı bir dök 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 dök. Dök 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 dök. Tamam. Şimdi bunları al. Yak. Yak bunu, yak yak yak. Oğlum onu değil la. Şunu yakacağım. Patlat. Koş. Kim öldürdü lan? Kaç kaç kaç. Patla. Lan niye patlamadı? Daha güçlü bir silah. Yok. Helikopter uçtu, bizi göremez. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Yorumlara yazın. Ne tür videolar çekelim arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Bay bay. Kapandı mı?